Merhaba arkadaşlar. Bugün uyuyan berber probleminden bahsedeceğiz. E, tanıma amaca girmeden önce tanımı e, ele almak istersek bir örnekle başlamak istiyorum ben. Ya, ikonlaşmış bir örnek olacak. Bir berber dükkanında e, bir bekleme salonu olduğunu düşünelim. Bu salonda n adet sandalye ve ayrıca m adet berber koltuğu bulunmaktadır. Sistemimizde m adet de berber olduğunu düşünelim. Şayet e, hiç bekleyen müşteri yoksa berber uyumaya gidecek. Şayet bekleme salonundaki bütün sandalyeler doluyken bir müşteri içeriye girerse salon dolu olduğu için müşteri salonu terk edecek. Şayet berber o sırada birisini tıraş ediyor ama boş sandalyeler varsa içeriye giren kişi boş sandalyelerden birisine oturacak. Şayet berber uyurken bir müşteri girerse müşteri berberi uyandıracak. Bizden istenen bu problemin çözümünü yapan kodu kodlamamız. Ee, kod bölümüne girmeden önce e, bu uyuyan berber probleminin amacından biraz bahsedeceğim size. E, bilgisayar bilimlerinde uyuyan berber problemi klasik, ikonlaşmış bir sorundur ve süreçler arası iletişim ile birden fazla bilgisayar arasındaki senkronizasyon problemini açıklamamızı sağlar. E, kaps problem tanımı itibariyle işlemler arası iletişimi gerektirmektedir. Ve iki işlem birbiriyle iletişim iki işlem birbiri, birbiri ile iletişime geçerek senkronize olmalıdır. Yani müşteri ne zaman tıraş olacağına berberin hareketlerine bakarak karar vermekte. Benzer şekilde berber de ne zaman tıraş edeceğine müşterinin hareketlerine bakarak karar vermektedir. E, kapsamlı bir şekilde ele alacak olursak süreçler arası haber, süreçler arası haberleşme verinin süreçler arasındaki transfer olarak tanımlanabilir. Süreçler aynı bilgisayarda koşabileceği gibi ağ üzerinde bağlı farklı bilgisayar üzerinde de koşabilir. I P C e, bir sürecin diğer bir süreci kontrol edilmesini olanaklı kılar. Birçok süreç aynı anda aynı veriyi tutarsızlık problemi oluşturmadan kullanılabilir. I P C çok süreç sistemlerde kullanılması gereken bir kavramdır. I P C kullanmadan aynı sistem içi üzerinde sadece bir grup bağımsız işlem düzenleyebilirsiniz. I P C ile birlikte ortak veriyi kullanan işlerin yapımı için tanımlama, tanımlanan bir grup prosesin aktivitelerini kontrol edebilirsiniz.
Öncelikle kodumuzda kullanacağımız kütüphaneleri tanımlıyoruz. Sonrasında müşteri sayısını ve tıraş süresini tanımlıyoruz. Ve değişkenlerimizi burada tanımlıyoruz. Sonra, ve hepsine başlangıç değeri olarak sıfır atıyoruz. Semaforlarımızı burada tanımlıyoruz. Berber, müşteri olmak üzere. Sonrasında berber fonksiyonunu oluşturuyoruz ve berber, berber numarasını parametre olarak atıyoruz.
Berberin salona girdiğini ekrana bastırıyoruz ve sonsuz döngüde müşteri olup olmadığını kontrol ediyoruz. Eğer salonda müşteri yok ise berber uyuyor oluyor ve koltuğa erişim kapatılıyor. Müşteri olması durumunda ise müşteri koltuğa geçiyor ve berberimiz müşteriyle ilgileniyor. Belirlenen tıraş süresi sonunda ise tıraş bitiyor ve thread'den çıkılıyor. Burada müşteri fonksiyonunu oluşturuyoruz. Müşteri numarasını fonksiyonumuza parametre olarak atıyoruz ve dükkana gelen müşterileri ekrana bastırıyoruz. Eğer dükkana müşteri geldiğinde boş sandalyemiz var ise boş sandalyeden bir eksiltiyoruz. Müşterinin beklemesini sağlıyoruz. Müşteri sandalyede otururken koltuğa erişim kaldırılıyor. Koltuğa erişim kilidi kaldırılıyor ve müşterinin koltuğa geçmesi sağlanıyor. Uyuyan berber uyandırılıyor. Berber uyandıktan sonra koltuğa erişim kapatılıyor ve müşterinin tıraşına başlanıyor. Müşteriyle ilgileniyor berber. Ve belirlenen süre sonunda yine tıraş tabii ki bitiyor. Olma, müşterinin gelmemesi durumunda ise, pardon, boş sandalye olmaması durumunda ise direkt olarak müşteri dükkandan ayrılıyor ve thread'den çıkılıyor. Burada wait metodunda ise tamamen tıraş süreleri hesabında döngü yapılıyor ve tıraş süreleri sonunda berberin dükkandan çıkması sağlanıyor. Tıraşların bitiminin durumunda. Ana fonksiyonumuzda ise burada öncelikle sandalye, koltuk ve müşteri sayılarını kullanıcıdan istiyoruz, alıyoruz bilgilerini. Sonrasında ise burada belirlenen alan dahilinde eleman sayısı olacak şekilde sandalyelerimizi, koltuklarımızı oluşturuyoruz. Sonrasında ise threadlerimizi oluşturuyoruz burada. Müşteri ve berber threadlerimizi. Sonrasında semaforlarımızı başlatıyoruz burada. Semaforlarımızı başlatıyoruz ve pthread create metodu ile berber ve müşteri threadlerimizi oluşturuyoruz. Sonrasında işte programın bitiminde berberin dükkanından çıktığını ekrana bastırıyoruz ve döngümüz kapanıyor.
Uyuyan Berber programımızın bu kısmında komut satırı çıktılarını inceleyeceğiz. Kodumuzu yazdık ve çalıştır butonuna basıyoruz. Ve komut satırı gelmeye başladı. Burada bize ilk önce müşteri sayısını girmemizi istiyor ve biz bu sayıya on olarak giriyoruz. Müşteri bekleme sandalyesinin sayısını bizden istiyor. Bu sayı dükkana gelen müşterilerin kaçının salonda boş bir şekilde bekleyebileceğini belirleyecek ve biz buna beş diyoruz.
Burada da berber sandalyesinin sayısını istiyor bizden. Bu girdiğimiz sayı dükkandaki berber sayısını da belirleyeceği için ilk başta bir berberle çalışmayı deneyeceğiz. Bastık ve birinci berber salonu açtı. Salona geldi. Ve kodumuz şu an berberin tıraşlarıyla devam ediyor. Ve tüm müşteriler tıraş olmuş şekilde bitti. Şimdi kodu yukarıdan aşağı inceleyecek olursak komut satırı çıktısını. Berber salonu açtı. Berber salona girdi. Birinci müşteri salona geldi ve birinci müşteri bekliyor. Ve bu sırada berber birinci müşteriyi tıraş etmeye başladı bile. O sırada ikinci müşteri geldi ve ikinci müşteri beklemeye geçti. Çünkü boş sandalye var. Üçüncü müşteri geldi. Üçüncü müşteri de beklemeye geçti. Boş sandalye olduğu için. Ve bunu takiben dört, beş ve altıncı müşteriler de dükkana gelip birinci müşteri tıraş olurken bekleme yapabildiler. Ancak bunun dışında gelen yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu müşterimiz dükkanda boş bir sandalye olmadığı için dükkandan ayrılmak zorunda kaldı. Ve bunun akabinde birinci berberimiz birinci müşterinin tıraşını bitirdi, ikinciye başladı, ikinciyi bitirdi ve bu sıra devam ederek tüm müşterilerin tıraşlarını en sonunda bitirmiş oldu. Kodumuzu yeniden çalıştıracak olursak, burada yine müşteri sayısını on tutup bekleme sayı sandalyesini yine beş yaparız. Ve berberi iki yaparsak dükkanda daha hızlı bir iş dönümü olacağı için bastığımızda birinci berber ve ikinci berber geldi. Ve yine aynı şekilde gelen müşteriler, dönenler ve müşteriler tıraşlarının olup çıktılar dükkandan. Şimdi buradaki fark ise birinci berber salona geldi, ikinci berber de salona geldi. Ancak ikinci berber uykuya geçti çünkü birinci berber bir gelen birinci müşteriyi tıraşa başladı o sırada. Bu sırada gelen ikinci müşteriyi de ikinci berber tıraşa aldı. Yani berberimiz uykudan uyanmış oldu. Ve bu şekilde yine gelen müşterilerimiz üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci müşterimiz yine beklemeye geçti. Onlar haricinde gelen sekiz, dokuz ve onuncu müşterilerimiz boş sandalye olmadığı için beklemelerini yapamadı. Ve kalan müşterileri de berberlerimiz tıraşlarını tamamlayıp dükkanı kapattılar.